Verdik biz de abicim memleketimiz Afyonkarahisar kasabasından.
on Temmuz iki bin yirmi beş Perşembe günü yine Urfa merkezdeyim.
E, dinlediğiniz, güvendiğinize demiş şahit oldum. Kuzenin aracım destekler olsun duydum diyor.
Burada epey bir yerleri gezdim bir haftadır.
Güzel dinliyorsun bizi. Eyvallah Allah çok teşekkür ederim.
Ee, bugün yine bir çıkıp şöyle bir e, uğramadığım yerlere bir tekrar hiç gitmediğim yerleri bir göreyim dedim.
E, Allah her şeyden olsun sizin de. Umarım siz böyle bir cennettesiniz diyor. Annemle, babamla hasret giderdik. Bahçe gezdik. Onlara da selam olsun diyor.
Az önce aşağıdaydım.
Harika bir ailesiniz. Seviyorum sizi. Her şey kalbinizce olsun.
Mevlidi Halil Camii'nin oradaydım.
Annenle babanla bütün dostlara sevgiler, selamlar.
Hemen oradan yukarıya kaleye doğru baktığınızda merdivenlerle kaleye doğru çıkıyorsunuz.
İyi yayınlar. Denizli'den Dudu. Sıradaki şarkı sizler için.
Ee, orada tam ortada çift mağara, kafe, restoran var.
Özellikle e, Durmuş Karacan için sizden bir şarkı istiyorum diyor. Peki e, sizi dinleyen dostlarımıza da sevgiler, selamlar olsun.
Tam bir mağara, mağaradan yapılmış bir kafe.
Bakalım çalacağım şarkıyı sevecek misiniz?
Ee, peki burayı niye biz tercih ettik?
İyi yayınlar. Bugün doğum günüm.
Şu an e, dışarıda yaklaşık e, kırk üç kırk beş derece arası bir e, sıcaklık var.
E, kendim için bir şarkı istiyorum diyor. Özellikle şu an Trabzon'da yapıyoruz eşimle birlikte. Harikasınız. Nice güzel yıllar o zaman. Sevgili Canan Erkan, her şey kalbinizce olsun.
Bol su içiyoruz.
Sağlıklı güzel hayırlı bir ömür diliyorum size de.
Birazdan çay da içeceğiz.
Neyi diliyorsanız, neyi gönlünüzden geçiriyorsanız.
Burası o kadar e, doğal bir mağara ki e, yani burada şey yok, sıcak yok.
beş yüz dört yüz seksen sekiz otuz çift sıfır.
E, kaç derece bilmiyorum. İşte yirmi yirmi iki derece falandır en fazla herhalde. Tam böyle doğal bir ortam. Şöyle çevreyi de göstereyim size, böyle nasıl bir yer olduğunu da görün. Efendim şöyle. Görüyor musunuz? Böyle şahane bir mağara, kafe. Buraya geldiğinizde sıcaktan buna, bunalıyorsanız şöyle bir çıkın, bir uğrayın da biraz serinleyin. Eyvallah. Daha sonra bakalım nereleri gezeceğiz, ne yapacağız. Bugün böyle turist Ömer gibi şapkalı geziyoruz mecburen. Evet, şimdilik hoşça kalın. İyi günler diliyorum.